Herkese merhaba arkadaşlar. Akça Hala çok otoriter bir kadın olmasına rağmen aslında iyi kalpli bir insan. Akça Hala Yusuf'u çok seviyor ve Yusuf için bir şeyler yapmak istiyor. Akça Hala Yusuf'un ailesini koruyabilecek yaşa geldiğini söyleyerek sapan hediye etmişti. Yusuf'un korku ve kaygı problemi vardı. Nana ise Yusuf'un zor zamanlar geçirdiğini biliyor ve Yusuf'u korumak istiyor. Bu nedenle Nana Akça Hala'nın yanlış yaptığını söyleyecek. Nana tam bir inatçı keçi ve Nana doğru bildiğini söylemekten asla vazgeçmez. Aynur Akça Hala'yı Nana'ya karşı daha çok kışkırtmak isteyecek. Nana'nın davranışları nedeniyle Akça Hala bu kez Aynur'un söylediklerinden etkilenecek. Aynur'un zehirli dili kopsun. Cenger Aynur'u bir an önce durdursun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Akça Hala Nana ile aynı kültürden olmadıklarını söyleyerek Yusuf ile ilgilenmek isteyecek. Yaman ise bir yanda Nana, öte yanda ise Akça Hala'nın şikayetlerini dinlemek zorunda kalacak. Yaman Nana'ya olan duygularını yok saymaya kararlı. Ama yaşanan olaylar Nana ve Yaman'ı yakınlaştırmaya devam edecek. Nana Akça Hala'nın kardeşi için yaptıklarını öğrendiğinde gözyaşı dökmüştü. Yakında Akça Hala Aziz ve Nana'nın hikayesini öğrenecek. Her ikisi de aslında birbirlerine çok benzediklerini düşünecekler ve ikili arasında güzel bir bağ kurulacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.